Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda tüm köpek balıklarını nasıl bir elmas yapabileceğinizi göstereceğim. Kesinlikle oyuna bir kere internetle giriş yapmanız lazım. Bir kere girip şu en baştaki köpek balığıyla bir kere oyna diyeceksiniz. Biraz bir iki balık yedikten sonra oyundan çıkabilirsiniz. Ya öleceksiniz ya da çıkacaksınız arkadaşlar. Şimdi ben size göstereceğim, gösterdikten sonra arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve eğer bu kilitlileri benim gösterdiğim şekilde açmazsanız oyununuz bug'a girer, hata verir. Kesinlikle oynayamazsınız. Hadi bakalım şimdi nasıl yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ha söylemeyi unuttum. Ekranda çıkan iki tane uygulamayı da indirmeniz lazım Play Store üzerinden. Onları da indirdiyseniz şimdi ekranda gözüken Z Archiver uygulamasına giriyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Z Archiver uygulamasındayız. Şimdi buradan en üstte ki Android'e basın. Data deyin. Sonra buradan com nokta fugol Hunger Shark Evolution buluyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan üstüne basıyoruz. Cache diyoruz. Sonra buradan dört tane dosya çıkıyor karşınıza. En alttaki Google Play nokta json'a basıyoruz. JSON'a basıyoruz. Sonra şuradan oka basıyoruz. Buradan şeyi buluyoruz. Bizim indirdiğimiz kod düzenleyicisi. Buna basıyoruz. Yalnızca bir defa diyoruz. Size bu uygulamayı atıyor. Şimdi izin ver diyoruz. Buradan yedi yüz sekseninci şeye gidiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi yedi yüz altmış dördüncü şeye gidiyoruz. Şimdi size de göstereyim şöyle. Şuradan yedi yüz altmış sekiz, aynen yedi yüz altmış dört, aynen oraya geliyoruz. Şimdi buradan İngilizceyi biraz bilmeniz lazım. Mako ilk köpek, ikinci köpek balığımız Jambos. Şimdi buradan, burada var mı? Yokmuş. Heh. Şimdi buradan gördüğünüz gibi price in coins diyor. Yani elmaslarla satın alma ücreti. Elmas diyorum. Altınlarla satın alma ücreti. Şimdi biz buradan Hammerhead yani çekiç başlığa giriyoruz. Price in Gems kırk. Buna basıyoruz. Durun, yanlış yere bastım. Buradan geliyoruz. Tam olarak virgülü silmeyin arkadaşlar. Sır-, siliyoruz kırkı, bir yazıyoruz. İstediğiniz bir ücret yazabilirsiniz mesela ama boşluk kalmasın, aynen böyle. Geriye basın. Sonra aynen kırkın olduğu gibi yazıyoruz. Sonra buradan tiger yani aslan köpek balığı, bu yüz otuz yazıyor. Bunu da siliyoruz. yüz otuz biraz fazla bir ücret. Sonra buradan Great White yani Şey neydi onun ismi? Şeyi siliyoruz. Sonra burada Megalodon var. Size videonun başında söylemiştim. Megalodon kilitli köpek balığı. Yani ilk önce büyük beyazı almanız lazım. Eğer buradaki Megalodon'u iki yüz yetmiş beş elmas istiyor ya. Eğer siz bunu bir yaparsanız oyununuz bug'a girer ve hiçbir şekilde bundan sonra o köpek balığı alamazsınız. O yüzden şimdi şurada gördüğünüz gibi kaydediyoruz. Şimdi gelin bir oyunumuza bakalım. Olmuş mu yaptıklarımız? Evet arkadaşlar, oyunumuzun içerisine giriyoruz. Sizler de like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sadece bir kere internetle girmeniz yeter. Ondan sonrası sizin isteğinizle. Şimdi görelim. Bu arada cam göz köpek balığını bir elmas yapmayı şu ana kadar çözemedim. Sizlere de gösterdim. Orada Price in Gems yazmıyor. Tek çare bunu maxlayacaksınız. Sonra bin altın vereceksiniz ya da orada Price in Coins yazıyor. Yani elmas bir altınlarla satın alma, gördüğünüz gibi şurada. Onun fiyatını düşüreceksiniz. Bir altın yapacaksınız ya da başka çare yok yani. Şimdi gelelim bunları açmaya. Gördüğünüz gibi bir elmas. Fake mi? Değil. Aldım direkt. Sonra fake mi? Değil. Aldım. Gördüğünüz gibi bunu da aldım. Şimdi gördüğünüz gibi bunun kilidi açıldı ya. Hala bunlarda gördüğünüz gibi şurada kilit var. Bundaki kilit kalktığı için artık Megalodon yazan kısımdan bunun fiyatını bir yapabilirim. Şimdi özel köpek balıklarını yapmayı da göstereceğim. Aynısı. Gerçekten çok basit. Sadece İngilizcelerini bilin yeter. Şimdi gelelim nasıl yapıyorum. Buz köpek balığını bir elmas yapacağım. Bir de robotu yapacağım. Şimdi Megalodon'u da bir elmas yapalım arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Her şeyi bir elmas yaptım. Size de gösterdim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Şimdi bakalım bu iki yüz yetmiş beş ya. dokuz yüz doksan dokuz bin yaparsak ne olurmuş? Onu da sizlere göstereceğim. Ondan sonra şuradan aşağı iniyoruz. Nesti'den sonra arkadaşlar horror diye bir şey geliyor. Bu horror elektrik köpek balığı. Ondan sonrası ice, robo. Şimdi ben demiştim buz köpek balığını ve robot köpek balığını bir elmas yapacağım diye. Şimdi ilk önce şuradan ice yazan yani buz köpek balığını bir elmas yapalım. Robo'yu da iki elmas yapalım. Yani yalan yok bizde. Sonra geri geliyoruz. İstediğiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Yukarı çıkalım. Megalodon dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz şurada gördüğünüz gibi. Şimdi buradan kaydede basıyoruz. Tamam. Allah.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi bakalım yaptıklarımız olmuş mu? Gördüğünüz gibi hesabımıza geldi. Ha, az önce de <laughs> yanlışlıkla reklama bastım. Şimdi gelelim. Gördüğünüz gibi bunlar zaten satın alındı. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Megalodon dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz elmas istiyor. Şimdi gelelim. Bunu zaten ellemedik. Pat yapıştır. İki elmas yaptık bak. Bizde yalan yok, gördünüz. İki elmas yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hile çok güzel değil mi ya? Yani hile de denmez aslında. Gördüğünüz gibi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz elmas oldu Megalodon'da. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi elmas yetersiz. <laughs> Yani eğer enayi değilsek geliriz buradan iki bin elmas alsak bile fayda etmiyor. Yani yedi yüz lira. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aşağıdan yorum da yaparsanız çok sevinirim. İstediğiniz bir hile istiyorsanız, mesela herhangi bir oyunda her şeyi bir elmas yapmak, her şeyi bir altın yapmak. Yani Brawl Stars'ta olsun ben de isterdim ama online oyunlarda yok arkadaşlar. Offline oyunlarda ne isterseniz yapabilirim arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aşağıdan yorum da yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar.